Bugünkü misafirlerimiz Muğla Öğretmen Okulu öğretmenlerimiz Afyonkarahisar'a geldiler. İki günlük bir e, maratonumuz olacak. Bugün Afyon şehitliklerini, Kütahya şehitliklerini birlikte gezdik. Neler hissediyoruz hocam?
Memnunuz, gayet güzel. Yeni bilgiler edindik. Teşekkür ederiz.
Afyon güzel mi?
Afyon, Afyon'u pek gezmedik dün yağmurdan.
Şehitlikleri gezdik.
Şehitlikler gezdik, gayet güzel.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Neler hissediyoruz?
Ay ben çok bahtiyar oldum, çok mutlu oldum. Hayatımın en güzel gününü yaşadım. Ama çok da üzüldüm, ağladım. Bilmediğim şeyleri öğrendim. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sizlerin sayesinde.
Teşekkür ediyoruz.
Ben de çok memnun oldum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyorum. Neler hissediyoruz?
Bu geziden çok mutlu ayrılacağım. Yaptığı işi bu kadar ciddiye alan bir kişiyle daha önce tanışmamıştım. Habib Bey'le tanıştım. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim hocam. Neler hissediyoruz?
Vallahi çok mutlu olduk. Daha önce gelmediğimizden çok pişmanız. Bilgileriniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Bizi aydınlattınız. Çok sağ olun.
Bir de bugünkü misafirlerimiz Türkiye karması, farklı illerden aynı okul mezunu hocalarımız.
Evet, ben Burdur'dan geliyorum. Yani yakın olduğu halde gelip geçiyoruz ama bu kadar derinini bilmiyordum. Yani tarihi de okuduk ama bu kadarını.
Bugün içinde yaşadık. Doğru mu? Teşekkür ettik. Sağ olun.
Güzel oldu. Sağ olun.
Geziden çok memnun kaldım. E, tarih kitaplarından hep okuyorduk bu büyük taarruzu, öğrencilerimize anlatıyorduk ama görerek, yaşayarak öğrenmek daha bir başka. Buranın da e, Çanakkale gibi gezilmesi gerektiğine inanıyorum. Bütün e, ya öğrencilerin, ya çocukların e, görmesi gereken yerlerden birisi. Çok teşekkür her şey için.
Teşekkür ediyoruz. Neler hissediyoruz hocam?
Bugün tarihimizle yüzleştim. Çok mutlu oldum. Atatürk ve silah arkadaşlarının değerini bin kat daha anladım. Bizim için çok küçük yaşlarda biz yaşayalım, yaşayalım diye canlarından vazgeçen insanlara minnettarım, çok mutluyum.
Teşekkür ediyoruz. Neler hissediyoruz?
Biz Bodrum'dan geldik. Her şey çok güzeldi. Enerjinizi kaybetmeyin.
Teşekkür ediyoruz. Arka grubumuz genelde bana hep kötü kötü somurtuyor <laughs> arka grup. Şimdi evet, söyleyecekler var. Şuradan başlayalım.
Ee, gezerken hakikaten çok duygulu anlar yaşattınız. Bunun için teşekkür ediyoruz. Ee, sanki o günleri yaşıyormuş gibi anlattınız. Bu da bize etkiledi. Bunun için çok çok teşekkür ediyorum. Yalnız Mehteran müziğiyle başladınız, onunla bitirdiniz. Ben bu arada onuncu Yıl Marşı, Dağ Başı'nı duman almış.
Birazdan çalacağım. Henüz bitmedi daha. Birazdan çalacağım.
Yani evet, onları da onları dinlemek isterdim.
Birazdan çalacağım. Daha yolumuz var. Tamam, hemen çalıyoruz hocam.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Hemen açıyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.